Evet arkadaşlar, iki tane eşitsizlik denklemi vermiş. Burada küçük ve büyük dediği zaman arkadaşlar ne yapıyorduk? Küçük ve büyük dediğimiz zaman kesikli çizgi olarak yapıyorduk. Eğer küçük eşittir büyük eşittir şeklinde verirse normal bildiğimiz düz çizgi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada noktaları koşulları sağlayan bölgededir demiş. Burada arkadaşlar soruda bir düzeltme yapalım. Yani burayı kesik kesik çizgi olarak vermesi gerekiyordu. Veya şurayı büyük eşittir, burayı da küçük eşittir şeklinde almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ne yapmış? Kalın çizgi yapmış değil mi? Eğer bu şekilde olsaydı nokta noktalı olması gerekiyordu. Evet, koşulları sağlayan hangi bölgededir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi hangi doğru denklem olduğuna karar verebilmek için x'e 0 verdiğimiz zaman y'yi buluyorduk. Buradan y'miz ne çıktı? 2 oldu. Y'yi 2 kesen hangi nokta arkadaşlar? Burası. O zaman demek ki birinci doğrumuz burasıymış. D1 doğrumuz bu. Demek ki diğerine de kalan ne olacak? Mecburen D2 doğrusu olacak. Şimdi noktayı x'e 0 ve y'ye 0 verdiğim zaman 0 eksi 2'den büyük mü? Büyük. O zaman 0'ın olduğu bölgeyi tarıyoruz arkadaşlar. 0 0'ı sağlayan tarafı tarıyoruz. 0 eksi 2'den büyük olduğu için. Evet, ikinci D2 doğru denklemine gidiyoruz. X ve Y yerine 0 yazdığım zaman 6 0'dan büyük mü? Evet, bu da doğru. O zaman yine 0 0'ın olduğu yeri tarayacağız arkadaşlar. İkisinin kesiştiği noktada ne var arkadaşlar? C var. O zaman koşulları sağlayan bölge C noktasıdır diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bunları çizmemizi istiyor bizim. Hangi bölgede olduğunu bulmamızı istiyor. Şimdi bir çizim yapmamız gerekiyor. Şimdi y eşittir 0 doğrusu ne demek arkadaşlar? Yani biz x eksenine y eşittir 0 doğrusu deriz. Demek ki bu x ekseninin adı y eşittir 0 doğrusuymuş. Y 0 eşit ve 0'dan büyük diyor arkadaşlar. O zaman 0 eşit ve 0'dan büyük ne demek? Yani üst tarafı tara diyor. Ya birinci bölge ya ikinci bölge. Direkt arkadaşlar 1 ve 2 olacağı için değil mi? Şu 3 şıkkı direkt ne yaptım? Eledim. Direkt 3 şık gitti. 1 ve 2'den biri olabilir. Hani 1 de olabilir. C'de beklemede kalabilir. Şimdi bakalım arkadaşlar. İkinciye geldim. X eşittir Y doğrusu veya X büyük eşittir Y doğrusu arkadaşlar. Şimdi Y eşittir X doğrusunu çizmemi istiyor arkadaşlar. Şu doğruya biz ne diyorduk? Y eşittir X doğrusu diyorduk. Şu bizim doğrumuz Y eşittir X doğrusu arkadaşlar. Şimdi acaba nereyi tarayacağım? Değil mi? Üst tarafını mı tarayacağım? Alt tarafını mı tarayacağım?
Şimdi arkadaşlar herhangi bir nokta alalım. Mesela x'e 2, y'ye 1 alsam. X'ten 2'yi aldım. Y'den 1'i aldım. O zaman bu noktayı ne yapacak? Sağlayacak. 2 1'den büyük olacak. O zaman buranın alt tarafını tarayacakmışız arkadaşlar. Alt tarafını. İkisinde de kesişim ne oldu arkadaşlar bakın. İkisinin kesişimi birinci bölgede oldu değil mi? Yine üçüncü doğruya da bakalım. X'e 0 verdiğim zaman 2y 10'dan y'yi kaçtan kesecek arkadaşlar? 5'ten kesecek. Evet. Y'yi burada 5 bulduk. Y'ye 0 verdiğim zaman 5x eşittir 10, x eşittir 2'den kesecek. Şimdi küçük dediği için arkadaşlar böyle kesik kesik yapıyorum. Burada da nereyi tarayacağım? 0, 0 verdiğim zaman 0 eksi 10'dan büyük mü? Büyük. O zaman 0'ın olduğu bölgeyi tarayacakmışız arkadaşlar. 0'ın olduğu bölgeyi tarayacakmışız. Evet, 2'den kesiyor. Burayı da 5'ten kesiyor. Bu da bizim ortadaki doğrumuz. Burada da alt tarafı taradığım için arkadaşlar üçünün kesiştiği bölge ne oldu? Birinci bölgede oldu arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Evet, y eşittir x ve y eşittir eksi x doğrularının grafiği verilmiştir. Bunları arkadaşlar ikili ikili düşünmem gerekiyor. Önce şu y eşittir x'i düşünelim. Mesela bir örnek verelim. Y eşittir x'e x 1 desek, y'ye de 2 desek. Şimdi y eşittir x'i düşündüm. X'ten 2'yi aldım. Y'den de neyi aldık arkadaşlar? X'ten 2, y'den de 1'i aldık. 2'ye 1 noktası. Şurası normalde 1'e 1 noktası olur arkadaşlar. 1'e 1 noktası tam doğrunun üzerinde olur. Ama x'imiz 2, y'ye 1 denklemi sağlayacağı için o zaman birinci de taranan bölge neresi olacak arkadaşlar? Alt tarafı olacak değil mi? Evet, taranan bölge birinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölgeden biri olabilir. Yani E, C, B'den biri olabilir. Şimdi ikinciye bakalım arkadaşlar. Şuna bakıyoruz. Y küçük eşittir eksi x. Y eşittir eksi x doğrusu. Yani diğer doğrumuz. Şimdi burada mesela bir nokta belirlesek arkadaşlar. Diyelim ki x'i ne olsun? Eksi 3 olsun. Y'si ne olsun? 0 olsun. Eksi 3'e 0 sağlıyor mu acaba denklemi? X yerine eksi 3 yazsam, y yerine 0 yazsam. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. Evet, 3 sıfırdan nedir arkadaşlar? Büyüktür. O zaman burayı da sağladığı için alt tarafını tarayacakmışım. İkisinde taranan bölge hangi bölgeye geldi arkadaşlar? B noktasının bulunduğu nokta. Yani 3. bölge aynı anda taranmış oldu. B'nin olduğu yer.
Evet, şekildeki taralı bölgeyi gösteren eşitsizlik sistemi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nokta nokta mı çizmiş yoksa düz kesikli olarak değil düz mü çizmiş? Şimdi mesela x'i 3'ten kesen doğrunun adı neydi arkadaşlar? X eşittir 3 doğrusuydu. Şimdi y eşittir 2 doğrusu, y'yi 2'den kesen doğrunun adı da y eşittir 2 doğrusuydu. Şimdi arkadaşlar şu x'i kaçtan kesmiş? Eksi 3'ten. Y'yi kaçtan kesmiş? Artı 3'ten. O da eşittir 1. Payda eşitlersem şu eksisini yukarı alırsam eksi x artı y eşittir ne oldu arkadaşlar? 3 oldu. Şimdi arkadaşlar hepsini bir tarafa toplayalım. Yani şunları bu tarafa atarsam x eksi y artı 3 eşittir 0 oldu bu denklem. Şu ikinci denklemi yazdığım zaman x eşittir 3 doğrusuymuş. Öbürü de y eşittir 2 doğrusuymuş. Şimdi taranan bölgeye bakalım arkadaşlar. Adam demiş ki x eşittir 3'ün sol tarafını tara demiş. O zaman şu 3'ü bu tarafa atarsam x eksi 3 oldu değil mi? Acaba küçük mü diyeceğim, büyük mü diyeceğim? Küçük eşittir mi diyeceğim, büyük eşittir mi diyeceğim? Kesik kesik çizdiği için arkadaşlar ne diyeceğim? Ya küçük diyeceğim ya da büyük diyeceğim. Kesik kesik olduğu için. Şimdi bakalım buradaki sağlanan noktayı bir düşünün arkadaşlar. Mesela x'imiz ne burada? 3. X 4 sağlamayacak. X'i kaç sağlayacak? 2 sağlayacak mesela. 2 denklemi sağlayacağı için x'imizi 2, y'mizi mesela 3 alsak. X 2, y 3. Zaten y olayı olmadığı için burada x'imiz ne olacak arkadaşlar? Mesela x eşittir 3. Şu şekilde düşünün. X küçüktür 3 şeklinde düşündüğüm zaman 3'ten küçük olan yerlere doğru git diyor değil mi? Yani sola doğru git diyor. Evet. 3'ü bu tarafa atarsak arkadaşlar x eksi 3 küçük ne oldu? 0 oldu. Şıklara bakarak eleme yapabiliriz arkadaşlar. Küçük küçük eşittir. Sadece küçük olarak bakacağım. X eksi 3 küçük 0. A, B, C, D, E hepsinde zaten aynı. Hiçbir değişme yok. Birincisi kesin. Şimdi ikinci de arkadaşlar ne olacak? Y eşittir 2 doğrusu. Bu sefer y'nin yukarı doğru tarama yapmış. Yani y'miz ne diyor? 3 için sağlayacak. 4 için sağlayacak. O zaman y ne olacak arkadaşlar? Y büyük 2'den olacak değil mi? Şimdi dahillik olayı olduğu için o zaman y büyük eşittir 2 olacak. Çünkü üst tarafa doğru tarama yapmış. Değil mi? O zaman 2'yi bu tarafa atarsak ne olur arkadaşlar? Y eksi 2 büyük eşittir 0. Y eksi 2 büyük eşittir 0. Burada var mesela. Y eksi 2 büyük eşittir 0. Y eksi 2 büyük eşittir 0. Bir D şıkkını ne yaptık? Eleyebildik. Şimdi üçüncü doğru denklemine bakıyorum. X eksi y artı 3 0. X eksi y artı 3 eşittir 0. Büyük mü büyük eşit mi? Bakıyorum kesik kesik çizmiş arkadaşlar. O zaman ne olacak? Büyük eşittir veya küçük eşittir olacak. Değil mi?
Kesik kesik çizdiği için sadece büyük ya da küçük olacak arkadaşlar. Şıklarda bakıyorum zaten hepsi büyük küçük şeklinde. Şimdi 0 0'ı yazdığım zaman sağlıyorsa 0'ın olduğu tarafı tarıyorduk değil mi arkadaşlar? Yani bu şu alt tarafı taradığı için 0 0'ı sağlayacak. 0 0'ı verdiğim zaman o zaman 3 büyük ne olması lazım? 0'dan olması lazım arkadaşlar. O zaman x eksi y artı 3 büyük ne olacakmış? 0 olacakmış arkadaşlar. O zaman ne yaptı? E şıkkını sağlama yaptı arkadaşlar. Evet, eşitsizliklerin oluşturduğu üçgenin alanı nedir demiş arkadaşlar. Şimdi grafiği çizmeyi öğrenelim. Y büyük eşittir 0. X eksenine biz ne diyorduk? Y eşittir 0 doğrusu diyorduk. Bu diyor ki 0'dan büyük olduğu taraf diyor. X'in 0'dan büyük olduğu taraf. Y büyük eşittir 0. Yani birinci ve ikinci bölgeyi tara diyor. Şimdi şunlara bakalım arkadaşlar. X'e 0 verdiğim zaman y'yi kaçtan kesmiş? Eksi 6'dan kesmiş. Buna 0 verdiğim zaman 3x eşittir 6'dan x'i 2'den kesmiş arkadaşlar. X'i 2'den kesmiş. Dahil olduğu için kalın çizgi olarak, yani kesik kesik değil, düz çizgi çiziyoruz arkadaşlar. Bu doğrumuzun adı. Şuna biz D1 doğrusu dersek D1 doğrumuz bu arkadaşlar. D2 doğrusuna bakalım. X'e 0 verirsem y'yi 6'dan kesecek. Y'ye 0 verirsem x'i 6'dan kesecek. Evet, bu da ikinci doğrumuz olsun arkadaşlar. D2 doğrumuz da 6'ya 6'dan kesiyor. Şimdi bunların diyor ki y'miz de 0 eşit ve 0'dan büyük. Yani üst tarafını tara diyor. Şimdi 0 0 verdiğim zaman arkadaşlar D1 doğrusuna bakıyorum. 0 0 verdiğim zaman eksi 6 0'dan büyük mü? Değil. Yanlış değil mi? O zaman bunun olmadığı yeri tarıyorum arkadaşlar. Yani 0 0'ı değil de D1'in aşağı tarafını tarayacağım. O zaman şu alt tarafı neresi oluyor? Şu taraf oluyor değil mi? Şimdi ikinciye baktığımız zaman arkadaşlar 0 0 verdiğim zaman 6 0'dan büyük mü? Büyük. O zaman 0 0'ın olduğu tarafı tarayacağım. Yani aşağı tarafı tarayacağım arkadaşlar. Yani bunda şu tarafı tarıyoruz arkadaşlar. Aşağı taraf 0 0'ı sağladığı için. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak dedi ki y'nin sıfırdan büyük olduğu bölgeyi tara diyor yani. Yani üst tarafı taramamızı istiyor şurası. Üçünün kesiştiği nokta burası yaptı mı arkadaşlar? Evet, bize bu üçgenin alanını soruyor. 6'dan 2 çıkartırsam tabanı ne buluruz? 4. Taban 4. Şimdi bize yükseklik lazım arkadaşlar. Yüksekliği de bu iki doğrunun kesim noktasından bulacağım. Evet, bu iki doğruyu yok etme metodu yaptığımız zaman arkadaşlar ne olur?
Y eşittir 3x eksi 6 olarak düşünelim. Burayı da x artı y eşittir 6 düşünüyoruz. Y gördüğüm yere götürüp de x artı 3x eksi 6 yazıyorum. Eşittir 6. Buradan 4x eşittir 12'den x'i ne bulduk arkadaşlar? 3 bulduk. X yerine 3 yazdığım zaman y'miz ne oldu? Y'miz de 3 oldu. Yani yüksekliği de ne bulduk arkadaşlar? Yüksekliği de 3 bulduk. Üçgenin alanı nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 2 kere 3 6 yapar arkadaşlar. Evet, kapalı bölgenin alanı nedir diye sormuş arkadaşlar. Yine çizim yapmamızı istiyor. Şimdi yok etme metodu yaparak kesiştiği bölgenin alanını bulalım arkadaşlar. Önce y'ye 0 verdiğimiz zaman x'i kaçtan kesecek? 3'ten kesecek. X'e 0 verdiğim zaman y'mizi kaçtan kesecek? Yine 3'ten kesecek arkadaşlar. Şimdi birinci doğruyu çiziyorum. Evet, biraz düz olacak. Düz olduğunu hissedin. D1 doğrumuz arkadaşlar x 3'ten kesiyor. Y'yi 3'ten kesiyor. Nereyi tarayacağım? 0. 0, 0 <clears throat> yazdığımız zaman 0 eksi 3'ten büyük mü? Büyük. O zaman 0'ın olduğu bölgeyi tarayacağım. Yani alt tarafı ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Tarıyoruz. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar 0 verdiğim zaman y'yi ne buluyoruz? 1. Y'den 1'i bulacağım. İkinciye 0 verdiğim zaman x'ten de eksi 1 bulacakmışız arkadaşlar. X'ten de eksi 1'i bulacakmışız. Yine şu şekilde ne yapıyoruz? D2 doğrumuzu da çiziyoruz. Şimdi diyor ki x, y de 0'a eşit ve 0'dan büyük. X eksene biz ne diyorduk? Y eşittir 0 doğrusu diyorduk. Y'nin 0'dan büyük olduğu tarafta ne tarafı arkadaşlar? Üst taraf değil mi? Evet, bize bu şekildeki taralı alanı soruyor arkadaşlar yine. Şimdi tabanı biliyorum. 3 artı 1 tabanımız yine ne arkadaşlar? 4. Peki kesiştiği noktayı bulabilir miyim? Evet, yok etme metodu yapmam lazım arkadaşlar. İki denklemi taraf tarafa ne yapalım? Toplayalım. 3'ü bu tarafa attım. X eksi y'miz de eksi 1 oldu. Taraf tarafa topladığım zaman y'ler gider. 2x eşittir 2'den x'i ne buluruz arkadaşlar? 1. X yerine götürüp 1 yazdığımız zaman y'yi ne buluruz arkadaşlar? 2. Yani kesiştiği noktanın y'si kaçmış? 2. Yükseklik 2, taban 4 bölü 2'den bize de alanı 4 birim buluruz arkadaşlar.